Pasliga Bursa ikinci sezon çeyrek final maçında bir tarafta Narman City, diğer tarafta Neverkusen vardı. Ee, final gibi bir mücadele. Centilmenlik fışkırıyordu adeta. Teşekkür ediyoruz iki takıma da. Ee, yani ligimizi elimizden geldiğince temiz tutmaya çalışıyoruz. Ee, bununla da şu anda gurur duyuyoruz gerçekten. İki takıma da teşekkür ediyorum. Ee, ne kadar hani cümle bulamıyorum artık söylenecek. Nazar değmesin inşallah. Emrah kardeşim tebrik ederim. Ee, sezonun centilmen oyuncusu seçildin.
Sağ olun hocam.
Emirhan Üretürk e, ikinci kez üst üste e, sezonun kalecisi seçildi kardeşim. Onu da tebrik edelim. Güzel bir mücadele, güzel bir çeyrek final. Final tadında. E, bugün ilk yarı Mustafa oyunu taşıdı. İkinci yarıda Adem e, son on dakikada ağırlığını koydu gollerle. Harika da bir golü var hatta. E, sonuca ulaştınız. Tebrik ediyorum. Neverkusen'i de tebrik edelim. Mücadele ettiler. İkinci yarı oyun üstünlüğü onlardaydı. Bir ara on dakika ablukaya aldılar. Ee, ama e, golü bulamadılar maalesef. İlk yarıda da kopuk başladılar. Sönük başladılar kardeşlerim. Ee, yeni sezonda başarılar dilerim onlara. Sözü ilk baş e, Yusuf kardeşime veriyorum. Maç sonu görüşlerini alalım.
Rakibimiz çok iyiydi. Çok güzel top oynayan bir takım ama biz yıllardır beraber futbol oynayan arkadaşlarız. Çocukluğumuz beraber geçti. <laughs> O yüzden ben lafı kaptanımıza bırakıyorum. Uzatmak istemiyorum.
Tebrik ederim kardeşim.
Sağ olun.
Kaptan sendeyiz.
İlk önce Neverkusen'i centilmenliklerinden dolayı e, tebrik ederim. Gerçekten kıyasıya bir mücadele oldu ve çok temiz bir futbol oynadık. Zaten maçtan önce de yine söylemiştik, sahada sadece maç konusu, konuşulsun diye. Gerçekten de öyle oldu. Çok kıyasıya mücadeleler oldu. Dediğiniz gibi Neverkusen ikinci yarının başında ben dışarıdaydım. Maçı çok daha iyi gördüm. Ee, ağırlık koydular. Çünkü onların da kaliteli ayakları var belli zaten. Güzel takımlar. Böyle bir centilmence maç oynadığımız için ve kazandığımız için gerçekten mutluyuz. Haklı bir skor aldık. Adem zaten bizim kilidimizdi. Son zamanlarda o kilidi açtı. Kendini de açtı. Zaten Mustafa gizli oyuncumuzdu bizim. Bu zamanlara saklamıştık. Onu da getirdik. Bundan sonraki maçlarda da oynayacak inşallah. Güzel bir maçtı. Son iki maç kaldı zaten. Yarı final ve final. İnşallah burada da yine centilmence maçlar olur. Ee, ayrıca hakemlere tekrardan teşekkür ederim. Güzel maç yönetiyorlar. Ben hepsinden memnunum. Takım olarak da memnunuz zaten. Başka da bir şey demeye bence gerek yok. İyi olan kazandı.
Teşekkür ederim. Ee, bir parantez açalım. Birinci golde Cihat gerçekten ekstra bir performans.
Evet.
Çizgiden top çıkardı. Dönüşü Narman City gol attı.
Dönüşü gol oldu.
Birinci golü attı. Tebrik ederim Cihat kardeşimi de.
Kırılma anı olabilir maçın. Gerçekten öyle.
Birinci golü ben attım.
Gerçekten kırılma anıydı.
<laughs>
Ee, Cihat'ı da tebrik ederim. Bundan sonraki yeni sezonda e, Neverkusen'e başarılar diyelim. Narman City'ye yarı finalde de başarılar diyelim.
Ayaklarına sağlık.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.